altı Ağustos'ta malum Ukrayna Rus topraklarına bir saldırı başladı Kursk. Bryansk'a kadar da zaten gitti. Şimdi e, ve bunu da diyor ki Zelenski, yani kendi topraklarını koruyamaz halde, yani çok etkileyici. Putin nasıl kendi topraklarını koruyamıyor? Bu çok etkileyici diyor. Şimdi bu koşullar altında Batı'ya da dönüp şunu söylemişti. Yani bize verdiğiniz silahların üzerindeki bütün engelleri kaldırın. Daha e, içeriye vurabilmemizi sağlayacak silahlar verin ki e, Putin'i barışa zorlayalım. Çünkü Putin çok hevesli savaşmakta, barışa zorlayacağız. Şimdi e, hal böyleyken, yani Zelenski'nin gayet e, tabii ki kendi topraklarını koruyor. Gözü kara bir biçimde benim toprağıma saldırırsan ben de senin toprağına saldırırım. Bak tadı nasılmış bir gör getiriyor da bu burada durur mu onu bilmiyoruz. Çünkü karşılıklı dediğimiz gibi e, füzeler havalarda uçuşuyor. E, Rusya da yanıt verdi. Bakalım son duruma.
Ukrayna'ya ait İHA Rusya'da bir binayı böyle vurdu. Rusya ise Ukrayna topraklarında son haftaların en büyük füze ve İHA'lı saldırısını gerçekleştirdi. Rusya'nın gece yarısı başlattığı ve on beş bölgeyi kapsayan saldırıda İran yapımı kamikaze İHA'lar, seyir füzeleri ve Kinjal hipersonik füzeleri kullanıldı. Sirenler çaldı, patlama sesleri duyuldu. Hayatını kaybedenler var. Başkent Kiev'de çok sayıda kişi yine metro istasyonlarına sığındı.
Хотілося б, щоб ми змогли відповісти, відповісти.
Ortaklarımızın bize daha fazla uzun menzilli füze sağlamasını ve bunları Rus topraklarında kullanmamıza izin vermesini istiyorum. Onlar da bizim yaşadığımız dehşeti yaşasın.
І щоб вони відчули той жах, який ми відчуваємо.
Hedef Ukrayna'nın enerji altyapısıydı. Başta Kiev olmak üzere ülke genelinde acil elektrik kesintileri var. Bazı yerlerde sular da kesildi. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bir kez daha A B D ve Batılı ülkelere seslendi. Sivilleri korumak için daha fazlasını yapabiliriz dedi. NATO'dan alınan uzun menzilli silahların Rusya'ya karşı kullanımına kısıtlama getirilmesine sitem etti.
Більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів.
Bu en büyük saldırılardan biriydi.
І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру по більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей.
Düşman hiçbir sınır tanımazken Ukrayna uzun menzilli yeteneklerinde sınırlanamaz. Amerika, İngiltere, Fransa ve diğer ortaklarımız bu terörü durdurmamıza yardımcı olma gücüne sahip. Şimdi kararlı eylem zamanı.
NATO üyesi Polonya ise Rusya'nın saldırıları sırasında ülkenin hava sahasına İHA olduğu düşünülen bir nesnenin girdiğini açıkladı. Nesnenin Polonya topraklarına düşmüş olabileceği ve aramaların sürdüğü belirtildi.
Diğer yandan Ukrayna'da gece yarısından itibaren Rusya topraklarında İHA'lı saldırılar gerçekleştirdi. O İHA'lardan biri Saratov kentinin en yüksek binasına isabet etti. otuz sekiz katlı binada ve çevredeki yirmi araçta hasar oluştu. Engels kentinde de bir binaya İHA çarptı. Bölge valisi saldırıların hava savunma sistemi tarafından engellendiğini duyurdu. Ancak İHA parçaları yerleşim yerlerine düştü. Yaralananlar var. Yaroslav kentinde ise Ukrayna İHA'sının petrol rafinerisini hedef almaya çalıştığı belirtildi.
Yani bu savaşın genişlemesi, büyümesi, yani bunu da istemiyoruz. Zaten biz Rusya ile NATO savaşı istemiyoruz, Üçüncü Dünya Savaşı olur falan diye yola çıktı Biden yönetimi. Ama sonunda buraya kadar geldik ee, ve en sonunda kendi verdikleri silahların menzili nereye yetiyorsa vurmasına izin verdiler. Artı şu andaki bu e, Kursk e, işgalinden her ne kadar bize haber vermediler dediyse de dur da demiyorlar. Bu arada çok e, ilginç bir görüntü. Bu, bu fotoğraf paylaşıldı. Bunlar Amerikalı e, paralı askerler. Amerikalı paralı askerler Kursk'ta Amerikan bayrağıyla böyle poz verdiler.
Bunu dediğimiz zaman kızıyorlar.
Şimdi bu çok net bir gönderme. Hani amaç ne diye değerli konuklarıma soracağım ama bu A B D bayrağıyla poz veren Amerikan askerlere, paralı askerlerinin bu görüntüsünü aldı. Ve bu arada e, A B D'li yayın kuruluşlarının da e, Rus topraklarına tabii ki hani izinsiz girdiğini ve burada yayın yaptığını söyleyerek Rusya A B D maslahatgüzarını çağırıp sözlü nota verdi. O notaya bakalım şimdi, ne diyor o notada? Rus Dışişleri Bakanlığı'nın verdiği nota. Grafiklere geçelim lütfen. A B D Maslahatgüzarı Stephanie Holmes, Amerikalı gazetecilerin provokatif eylemleri ve Amerikan paralı asker şirketlerinin Rusya'nın işgali sırasında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yanında yer almasına karşı güçlü bir protesto iletilmek üzere Moskova'daki Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Bu tür eylemler Joe Biden yönetiminin Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik neonazi saldırısına karışmadığına ilişkin açıklamalarıyla çelişiyor ve A B D'nin Zelenski'nin kötü niyetlerinde çatışmanın doğrudan katılımcısı olduğunu tüm açıklığıyla kanıtlıyor. Rus kolluk kuvvetleri A B D vatandaşlarının eylemlerini soruşturacak ve onları adalet önüne çıkarmak için gerekli önlemleri alacak. Ülkemizin sınırlarını yasa dışı bir şekilde geçen tüm yabancı tırnak içinde uzmanlar ve paralı askerler otomatik olarak Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri için meşru bir askeri hedef haline gelirler. Böyle bir nota veriyor. Şimdi ben bu e, fotoğrafı nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani yani bir amaç olması lazım.
Her şeyin özeti aslında. Her şeyin özeti. Bakın.
Evet.
Bunu insanlar bazen yanlış anlıyor. İşte yazıyoruz işte Rusya mı dedi. Hayır.
Bizim siyasi merkezimiz Ankara. Beni ne Moskova ilgilendirir, ne Washington ilgilendirir, ne Brüksel, ne başka bir yer. Neden bunu ifade ediyorum? İlk baştan beri şunu vurguluyorum. Diyorum ki bu meşru müdafaa konusunda hiç kimse ama hiç kimse Ukrayna'ya bir şey diyemez. Kaldı ki Türkiye ilk baştan itibaren Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü doğal olarak savunuyor. Ama temel problem bu işin bir vekalet savaşına dönüşmesi konusudur.
Dönüşmüş olmuş.
Neden? Kardeş Azerbaycan topraklarını kurtarırken Karabağ dışında Ermenistan'ın herhangi bir yerine girdi mi?
Asla. Gence'yi vurdular ya, bebekleri bebekleri e, beşiklerinde öldürdü Ermenistan.
Sorunun cevabı bu. Ya şimdi bakın, Azerbaycan, kardeş Azerbaycan dünyaya savaşırken meşruiyet ve uluslararası hukuk dersi verdi.
Cevap vermedi.
Gaza gelerek şuraya buraya saldırım diyebil saldırım diyebilirdi.
Ki Ermenistan biraz onu tetiklemeye çalıştı. Yani cephe hattından falan değil, direkt asla yanıt vermedi.
Ha. Ama Azerbaycan o gaza gelmedi. Şimdi bakın bu önemli işte. Niye söylüyorum biliyor musunuz? Şimdi Rusya diyor ki çok komik tabii, trajikomik. Ya diyor ki tamam ben işgal, o da işgal et. İşgalci olmayacaksın. Sen kendi toprağını koruyacaksın. Senin meşruiyetin meşru müdafadan kaynaklanıyor. Yani hatta şunu dediğimiz zaman kimileri yanlış anlayabiliyor. Efendim işte gel gel yapıyor Rusya. E, e öyle. Ya burada sözde Ukrayna'ya destek veriyorum diye Ukrayna halkının bir şekilde hayatını kaybetmesi, daha çok sığınmacı haline gelmesi, bedel ödemesini desteklemek. Yani ben bunu başka dünyanın başka çelişkilerinde de pek çok örnek verebilirim de önemli olan burada vekaleten savaştırmak değil Ukrayna'yı. İşgal edilmiş Donetsk, Luhansk ve Kırım'ı kurtarabilmek. Bunu yapabiliyor musunuz bir şey? Hayır. Ben sana silah veriyorum.
Bu yolla yapabilir mi?
Asla. Tam tersi Ukrayna Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgur zaten gitti. Daha da fazla toprak, yani meşruiyet zeminde kalmak için baksınlar Azerbaycan'ın vatan muharebesi de bence çok somut bir örnek.